Çıkacak orana eklenecek refah payı ile zam en düşük memur emeklisi aylığı için yüzde seksen beş virgül altmış sekize tamamlanacak. Halen aile yardımı dahil on bir bin sekiz yüz kırk sekiz lira olan en düşük memur maaşı yaklaşık yüzde seksen beş virgül altmış sekiz artışla yirmi iki bin lira olacak. Üçüncü formülde ise oransal artış yerine direkt seyyanen artış söz konusu olacak. Burada da on bir bin sekiz yüz kırk sekiz liralık en düşük memur maaşına on bin lira seviyesinde seyyanen artış yapıldığında aile yardımı dahil en düşük maaş yirmi iki bin liraya yükselecek. Memurlarda yukarıya doğru yapılacak artış farklılaşacak. En düşük maaşın üzerinde ücreti olanlarda kademeli bir artış söz konusu olacak. Hayata geçirilecek düzenlemeyle maaşlara ve görevlere göre farklı zam oranları ortaya çıkacak. Yeni maaşların Temmuz ayı ile birlikte ödenmesi de planlanıyor. Emekliye üç kademeli zam tablosu netleşti. Emekliye sekiz bin sekiz yüz seksen altı T L, memura yirmi iki bin T L. Kök maaş hesabı çıktı. yedi bin beş yüz, sekiz bin, dokuz bin T L. Emekli ve memur maaşlarına Temmuz ayında yılın ikinci zammı uygulanacak.